Bugün Osmaniye'nin eski esnaflarından Mennan Yalçıner abimizi ziyarete geldik.
Hoş geldin İlhan kardeşim.
Hoş bulduk abi. Mennan abi, öncelikle kendini, daha sonra yaptığın işi bizlere anlatır mısın?
İlhan kardeşim, ismim Abdülmennan Yalçıner. Müşterilerimiz genelde Mennan Usta olarak bilirler. Bir kız, iki erkek e, çocuk sahibiyim. Aslen Sakarcalık köyündenim. kırk yıldır bu mesleği icra etmekteyim. Yapmış olduğumuz iş olarak da televizyon, bilgisayar tamiri e, yapmaktayız. Ayrıca uydu ve çanak anten kurulumu da yapıyoruz. Malzeme olarak da bazı yedek malzemeler bulundurmaktayız.
Abicim, televizyon ve bilgisayar tamirinde ne gibi işlemler yapmaktasınız?
Televizyon tamirinde daha ziyade L E D, patlayan L E D'leri ve anakart tamiri yapmaktayız. Bilgisayar tamiri, format bakım ve onarım yapmaktayız.
Bu mesleğe nasıl başladın abi?
Bu mesleğe başlamakta bin dokuz yüz yetmiş sekiz yetmiş dokuz yıllarında bir arkadaşımın vesilesi, vesile oldu. İlk icraatımızda küçük bir radyo vericisi yapmak oldu. O radyo vericisinin ismini de Ergenekon bir Bozkurtların Sesi Radyosu olarak kurmuştuk.
Abi, bu mesleği yapacak ya da yapmakta olan arkadaşlara tek cümleyle ne demek istersiniz?
Ticaretlerinde dürüst, sabırlı ve güven verici olmalarını tavsiye ederim İlhan kardeşim.
Mennan abi, bizlere vaktini ayırdığın için teşekkür ederim.
Allah razı olsun. Siz de bize vakit ayırdınız İlhan kardeşim. Bu tür videoların devamı için Ziyade Emlak'a abone olmanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar.